Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben BİM'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerinin böyle güncel fiyatlı çekmek istedim. Sizleri de bu şekilde bilgilendirmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım temel gıda ürünlerinde ne gibi fiyatlar var hep beraber görelim. Tabii ki bu yeni fiyatları arkadaşlarım. Bir de e, bazı arkadaşlar hani tarihi de söylersen çok iyi olur. Bugün e, yirmi bir Aralık Salı. Bunu da bu şekilde sizlere belirteyim. Böyle güncel fiyatlı ürünlerden şöyle başlayalım. Arkadaşlarım bakın ilk göstereceğim ürün şöyle e, Turna markasının pamuk yağı. Bir tek bu kaldı. Ayçiçek yağı maalesef kalmadı. Şöyle göstereyim, fiyatı yüz on dokuz lira beş litrelik Turna markasının pamuk yağı. Normalde burada böyle Sole markasının yağı olması lazımdı ama maalesef şöyle kalmadı. Sadece Turna var. O da böyle pamuk yağı. Bir tek sadece şöyle bir Sole markasının bir litrelik yağlarından var sadece. Fiyatı ise yirmi altı lira. Burada ise şöyle Sırım markasının şöyle zeytinyağı var. Sızma zeytinyağı bir litrelik, fiyatı ise kırk üç lira. Hemen şurada bakın Sırım markasının şöyle Riviera zeytinyağı var. Bu da böyle iki litrelik, fiyatı altmış yedi lira. Hemen şuraya da bakalım. Şafak markasının şöyle toz şekeri var. Bu da ne kadarlıkmış hemen bakalım buna da. iki kiloluk, fiyatı ise on dört lira. Burada tabii ki kalmamış. Hemen şuraya da bakalım. Şurada bakın küp şeker var. Bu da bir kiloluk dört yüz beş adet var. İçinde fiyatı ise sekiz lira. Tuz var. Rafine sofra tuzu olarak geçiyor. yedi yüz elli gramlık, fiyatı ise bir lira yirmi beş kuruş. Şöyle efsanenin unu var. Şu şekilde göstereyim. Buğday unu, fiyatı ise on altı lira iki kiloluk. Ve hemen şöyle beş kiloluk olan var. Bu da ne kadarmış? otuz sekiz lira. beş kiloluk efsane un. Bir de bakın şöyle bakliyat bölümüne geçtik. Burada ise bakın efsane markasının baldo pirinci var. Bu birinci sınıf. Bu gerçekten çok güzel. Ee, iki buçuk kiloluk fiyatı ise otuz bir buçuk lira arkadaşlarım. Şöyle hemen tekrardan efsane markasının pilavlık pirinci var. Bu yerli olan. Bu da gerçekten çok güzel. Ben bundan kullanıyorum ve fiyatı ise yirmi bir lira. iki buçuk kiloluk bu da. Bakın bir de şöyle efsane markasının şöyle e, ithal pirinci var. Bu zaten bugün salı bildiğiniz üzere. Bunun böyle beş kiloluğu gelmişti otuz liraya. Bunun böyle iki buçuk kiloluk e, fiyatı ise on altı lira.
Hemen burada ise bakın şöyle Yasemin kokulu pirinç var. Bu da bir kiloluk. Bu da bu şekilde. Bundan kullanan var mı arkadaşlarım? Nasıl oluyor bu pirinç? Ben hiç kullanmadım, hiç denemedim. Fiyatı ise on sekiz lira bir kiloluk. Hemen şöyle Efsane markasının bir de şöyle birinci sınıf böyle baldo pirincinin bir kiloluk olanı var. O da on üç lira. Bakın bir de şöyle tekrardan birinci sınıf Efsane markasının şöyle bardo pirinci var. Bu da böyle bir kiloluk. Demin zaten iki buçuk kiloluğunu göstermiştim. Bunun fiyatı da on üç lira arkadaşlarım. Şöyle hemen göstereyim. Bu da gayet güzel. Ve bir de şöyle e, tekrardan şöyle ithal pirincin şöyle bir kiloluk olanı var. Bu da böyle altı buçuk lira bir kiloluk olanı. Hemen burada ise bakın pilavlık bulgur var. Bu da bir kiloluk, fiyatı ise altı buçuk lira bunun da. Hemen şurada bir de köftelik bulgur olması lazımdı. Bakın şurada yazıyor ama kendi bitmiş. E, fiyatı onun da altı buçuk lira. Hemen saban kırmızı mercimek vardı burada. Bunun fiyatı ne kadardı? İkisi de bitmiş arkadaşlarım. Bir tanesi ithaldi, bir tanesi de yerliydi. Yerli olan on altı liraydı. İthal olan ise on iki, on iki lira yetmiş beş kuruştu. Hemen şöyle göstereyim. Zaten üstte zaten fiyatları yazıyor. Bir de şöyle yeşil mercimek var. Bu yeşil mercimekte fiyatı on beş lira. Bir kiloluk. Bunlar bir kiloluk ürünler arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen burada bakın kuru fasulye var. Saban markasının bir kiloluk fiyatı ise on üç lira yetmiş beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Bir de şöyle iri kuru fasulye var. Bunun da fiyatı on altı lira. Şöyle nohut var. Şu nohutu da göstereyim hemen. Fiyatı ise on iki lira. Kilo fiyatı tabii ki her bir pakette bir kilo var. Bir de şöyle beyaz nohut var arkadaşlarım. Daha iri oluyor bu. Fiyatı ise on sekiz buçuk lira. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle makarnalar bölümüne geçtik. Burada ise bakın filiz makarna beş buçuk lira. Böyle bunların zaten paketi her biri beş yüz gramlık, bilginiz olsun. Şöyle beş buçuk lira filiz makarna. Şöyle Kardelen markasının şöyle burgusu var. Burgu makarna da böyle dört lira. Fiyonk olan da dört lira. Hemen şöyle spagettisi var. Onu da hemen göstereyim. Bunun da fiyatı dört lira. Bunlarda da fiyat değişikliği olmadı. Bir de şöyle pasta veneta var. Bu da BİM'in markası. Bu biraz bir tık daha kaliteli arkadaşlarım. Fiyatı beş lira bunun da. Bir de şöyle makarnaları var. Burgu olan da beş lira. Farklı olan da var. Böyle kelebek, o da beş lira. Bir de şöyle kalın boru var. Bu da böyle e, fiyatı beş lira. Şurada zaten kalın boru.
Bu da farklı bir makarna çeşidi, on iki buçuk lira. Hemen şöyle buraya da bakalım. Filiz makarnanın şöyle ince uzun olanı var, beş buçuk lira. Bir de şöyle Kardella'nın ince uzunu var, beş buçuk lira. Boncuk makarna, o da dört lira. Bunlar her biri beş yüz gramlık. Tel şehriye, o da dört lira. Bir de şöyle arpa şehriye var, o da dört lira. Hemen şurada bakalım. Bakın böyle yumurtalı erişte var. Ekmecik markasının beş yüz gramlık fiyatı beş buçuk lira. Burada ise fırınlanmış mantı var. Bu da beş yüz gramlık fiyatı beş lira. Burada ise e, yumurta var arkadaşlarım. Şöyle on beşli büyük boy yumurta olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi iki lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın otuzlu orta boy, M boy yumurta var. Fiyatı otuz dokuz lira. Ve şimdi ise şöyle çay bölümüne geçtik. Şu çayların fiyatlarını da sizlere göstereyim. Şuradan başlayayım. Bu kez de şöyle Berk markasının şöyle demlik poşet çayı var. kırk sekiz adet var içinde. Fiyatı dokuz buçuk lira. Bu böyle Earl Grey olanı kokulu çay. Bir de şöyle e, sade olanı da var. O da aynı fiyat. Bir de şöyle Lipton markasının şöyle Earl Grey olanı var. kırk sekiz adet var içinde. Bunun da fiyatı hemen bakıyorum. E, yirmi bir buçuk lira. Bir de şöyle sade olanı var. Bu da böyle kırk sekiz adet var içinde. yirmi bir buçuk lira. Hemen bir de tekrardan Berk markasının şöyle e, süzen poşet siyah çay diyor. Yani fincan çayı. E, fiyatı ise ne kadarmış? E, altı lira arkadaşlarım. Bunda da kaç adet varmış? Hemen bakıyorum. yirmi beş adet varmış bunda da. Bir de şöyle fincan poşet çay, bir de Earl Grey olanı var. Bu da böyle yirmi beş adet var içinde, altı lira. Hemen şöyle Doğadan markasının şöyle farklı farklı çayları var. Bunların içinde de yirmi adet var. dokuz buçuk lira. Şöyle kiraz sapı, ada çayı şu şekilde form kayısılı varmış. Yeşil çay var. Şu şekilde relax papatya olanı var. Farklı farklı çay çeşitleri var. Bitki çayları. Hemen şuraya bakıyoruz. Burada ise Berk markasının tomurcuk çayı var. Bergamot aromalı. Fiyatı ise beş lira. Bu da böyle yüz gramlık. Hemen şuraya bakalım. Burada da Berk markasının şöyle bergamotlu siyah çayı var. beş yüz gramlık fiyatı ise on dört buçuk lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın filiz çay var. Doğuş markasının böyle bir kiloluk arkadaşlarım. Fiyatı otuz dokuz, otuz dokuz buçuk lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın Kareli markasının şöyle filiz çayı var. Bu da böyle bir kiloluk, fiyatı ise hemen bakayım. Ee, yirmi, yirmi dokuz lira.
Burada ise Berk markasının filiz çayı var. Bu da böyle beş yüz gramlık, fiyatı ise on üç buçuk lira. Çay, Çaykur'un tiryaki çayı var. Bu da bir kiloluk, fiyatı ise otuz dokuz buçuk lira. Hemen Of çay tiryakisine var. Bu da böyle bir kiloluk arkadaşlarım. Fiyatı ise yirmi sekiz lira. Berk markasının şu şekilde çayı var. Tiryakim çayı. Fiyatı ise yirmi altı lira. Bir kiloluk tabii ki. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın Berk markasının Rize çayı var. bir kiloluk, fiyatı ise yirmi beş buçuk lira. Şöyle bir de Çaykur'un Rize çayı var. Fiyatı kırk lira. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var. bir kiloluk, fiyatı ise otuz yedi buçuk lira. Ve burada ise bakın Berk markasının harman çayı var. Bu da bir kiloluk, fiyatı ise yirmi dört buçuk lira. Çaykur'un şöyle kamelya çayı var. bir kiloluk, fiyatı ise kırk iki lira. Bunun fiyatı sanırım yükselmiş arkadaşlarım. kırk iki lira fiyatı var. Hemen burada ise bakın Berk markasının Gold Seylan çayı var. Bu da böyle dört yüz gramlık, fiyatı ise kırk üç buçuk lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle İnci markasının az tuzlu zeytini var. Şöyle doğal salamura siyah zeytin olarak geçiyor. sekiz yüz gram, fiyatı on dokuz lira. Hemen şurada ise bakın farklı bir zeytin var. Bu da böyle beş yüz gramlık, fiyatı on beş lira. Hemen şurada da farklı farklı zeytinler var. Bunun da böyle fiyatı on bir buçuk lira. Şurada da bakın yeşil zeytinler var. Fiyatı on iki buçuk lira arkadaşlarım. Göstereyim. Şöyle dokuz lira olan da var. dört yüz gram bunlar. Bu da dört yüz gramdı. Hemen şurada bakın soslu zeytinler var. Şöyle siyah ve yeşil zeytin olmak üzere böyle iki çeşit var. sekiz lira. Bu da böyle çilek, çilek reçeli var. İlkün markasının iki kiloluk, fiyatı ise otuz lira. Bir de şöyle vişne olanı var. otuz lira. Şöyle küçük olanları var. Bunlar da üç yüz seksen gramlık, hem vişne hem de çilek var. sekiz buçuk lira. Böyle bal var arkadaşlarım. Bal kaşık markasının sekiz yüz elli gram otuz beş lira. Burada da hemen şöyle göstereyim. Farklı bir bal var. Çam balı diyor. dört yüz altmış gram. Fiyatı yirmi beş lira. Bal parmak böyle çift kapaklı böyle çiçek balı var. dört yüz altmış gram, fiyatı ise otuz yedi lira. Hemen şöyle. Bunlar da böyle kuşburnu marmelatı. Şöyle göstereyim hemen. dört yüz otuz gram, fiyatı ise on dört buçuk lira.
Hemen burada ise bakın krokantlı fındıklı krema diyor. Peripella markasının beş yüz gram, fiyatı ise yirmi lira. Burada bakın Salya markasının sütlü ve kakao fındık kakao kremalı, fiyatı ise on iki buçuk lira, beş yüz gram. Hemen burada bakın Torku'nun böyle banadası var. Bu da böyle dokuz yüz yirmi gram, fiyatı ise otuz altı lira. Nutella var. Şu Nutella'yı da göstereyim. Bu da altı yüz otuz gramlık, fiyatı otuz lira. Tekrardan Salya markasının kakaolu fındık kreması var. beş yüz gram, fiyatı on bir lira. Ve burada da bakın en çok sevdiğim zeytinden var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. dokuz yüz gram, fiyatı otuz lira. Hemen burada bir diğer zeytin var. Bu da böyle bir kiloluk arkadaşlarım. Fiyatı ise yirmi iki buçuk lira. Burada daha büyük zeytinler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle iki kiloluk. Fiyatı otuz üç lira. Arkadaşlarım sizlere bu kahve bölümünü de göstereyim. Hemen zeytinlerin üstünde olduğu için şunları da böyle göstereyim. Bakın Abdullah Efendi'nin Türk kahvesi yüz gramlık, fiyatı ise dokuz liraymış. yüz gramlık kahve, Türk kahvesi dokuz lira arkadaşlarım. Hemen burada bakın kuru kahveci Mehmet Efendi. Bakın bu da yüz gramlık, fiyatı ise on dört lira. Bayağı yükselmiş arkadaşlarım kahveler. Bir de V I P, V I P markasının şöyle Gold çözülebilir kahvesi. Bu da böyle yüz gramlık on yedi lira fiyatı. Hemen şöyle bir böyle cam kavanozda kahve çeşidi var. Bu da yüz gramlık, fiyatı yirmi liraymış. Hemen V I P markasının şöyle klasik kahvesi var. Fiyatı on dört lira. yüz gram bunlar. Burada ise bakın şunu da göstereyim. Nescafe'nin klasik kahvesi on sekiz lira yüz gram.
Fiyatlar değişmemiş, aynıdır.
Ve şöyle kahve dünyasının hazır kahvesi. Bu da böyle çözülebilir kahve yüz gram. Fiyatı ise on bir lira. V I P markasının şöyle kahve beyazlatıcısından var. Bu da iki yüz gram, fiyatı ise dokuz lira. Ve burada ise bakın ikisi bir arada kahveler var. Şu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları ise hemen bakıyorum. doksan kuruş bu şekilde. Fiyatları doksan kuruş olmuş arkadaşlarım. Gerçekten çok yükselmiş. altmış beş kuruştu. Sonra yetmiş beş oldu. Şimdi ise doksan kuruş oldular. Şurası sanırım fındıklı, fındık aromalı. Üçü bir arada doksan kuruş. Bu da böyle sadece üçü bir arada klasik doksan kuruş. Arkadaşlar bakın burada ise yine kahve çeşitleri var. Böyle Mahmut markasının şöyle ikisi bir arada kaçlıymış bu. on altılı arkadaşlarım. Şöyle kahvesi var. Üçü bir arada. Pardon, ikisi bir arada on beş lira.
Hemen bir de şöyle ikisi bir arada olanı da var. O da on beş lira. Bir de şöyle ne oluyor? Sütlü köpüklü kahve diyor, latte. Bu da V I P markasının tane fiyatı bir lira. Sıcak çikolata şöyle seksen beş kuruş. Bu ise bakalım hemen buna da neymiş? Bir de salep var. Evet, bu da V I P markasının seksen beş kuruş. Bu şekilde. Hemen şuna da göstereyim bakın. Sarel markasının tahini var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise yirmi dört lira. altı yüz gram. Tekrardan Okyay tahin var. Bu da böyle altı yüz gram, fiyatı otuz altı buçuk lira. Sarel markasının üzüm pekmezi var. Fiyatı on beş lira, dört yüz gram. Ve bir de şöyle Hünnap markasının pekmezi var. Bu da böyle sekiz yüz gram, fiyatı on altı lira. Kakaolu tahin helvası var. Sarel markasının beş yüz gram, fiyatı on beş lira. Bir de şöyle sadesi var. O da beş yüz gram, on beş lira. Okyay markasının şöyle e, helva çeşitleri var. Sade ve kakaolu. Bu kakaolu, bir de şöyle sadesi var. kırk beş liraymış fiyatları bunların da. Sarel markasının cevizli tahin helvası var bu da. E, on sekiz buçuk lira. beş yüz gram. Bir de şöyle Okyay helvanın bir de şu şekilde olanı var bakın. Bu da böyle fıstıklı helva oluyor. Fiyatı ise kırk lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle et bölümüne geçtim. Bu et bölümünde de şunları göstereyim sizlere bakın. Şuradan böyle burada etiketleri var, hemen söyleyeyim. Emin dana kıyma yirmi beş lira. Kuzu kuşbaşı otuz sekiz lira. Ee, ondan sonra e, dana sote otuz beş lira. Dana gulaş otuz beş buçuk lira. Emin dana kuşbaşı e, o da e, yirmi dokuz lira. Izgara köfte otuz lira. Dana kuru köfte otuz lira. Bunlar hepsi bu saydıklarım dört yüz gramlık arkadaşlarım. Bir de şöyle ilikli kemik çorbalık diyor. E, dokuz liraymış o da. Şu sanırım. Bu sanırım yeni gelmiş arkadaşlarım. Böyle ilikli kemik çorbalık dokuz lira. beş yüz gram bu. Hemen dana kuzu satır köfte e, yirmi sekiz buçuk lira. E, İnegöl köfte o da otuz lira. Ve dana steak burger o e, iki yüz yetmiş gramlık on altı lira. Kuzu biftek iki yüz elli gramlık fiyatı ise yirmi altı lira. Dana tas kebap dört yüz gramlık otuz beş buçuk lira. Dana kemikli biftek yirmi dört lira iki yüz elli gramlık. Dana antrikot o da iki yüz elli gramlık yirmi dokuz lira. Pişmiş dana işkembe dört yüz gramlık o da on altı lira arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Hemen burada ise bakın böyle fırınlık tavuk var. Kilo fiyatı yirmi, yirmi beş lira burada. Bir de şöyle bütün piliç tavuk var. Bu da kilo fiyatı yirmi üç lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle tavuk bölümü. Burada böyle piliç bonfile kırk dört lira. E, piliç bütün göğüs yirmi sekiz lira. Şu şekilde şu olması lazım. Bir de ızgara piliç var. Tavalık otuz dokuz lira. Piliç kalçalı but. Bakalım hangisiymiş? Burada var mı? Evet. Bakın şuradaki yirmi üç lira. Bu şekilde fiyatlar değişiyor arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarım bir de şöyle aramızda bir arkadaşımız şey demişti. Bir de baharatları da gösterseydim baharat bölümünden. Hemen sizlere şöyle baharatları da göstereyim. Bakın. E, fiyatlarını da tabii ki söyleyeceğim. Sumak var. Şöyle zaten hepsi Destan markasının sumağı. E, gramı ise yüz gram. Fiyatı beş lira yetmiş beş kuruş. Hemen şöyle bunu da göstereyim bakalım. Kırmızı toz biber diyor. Şunu bulabilirsem evet. Bakın bu da yüz gramlık beş lira fiyatı. Şöyle yüz gramlık böyle Destan markasının pul biberi var. Bu da böyle beş lira. Hemen şuna bakıyoruz. Karabiber. Karabiber ise ne kadarmış? Bakalım. Karabiberin fiyatını göremedim arkadaşlarım. Fiyatı maalesef yok. Bu da yüz gram olması lazım. Bakalım hemen. Yok, yetmiş beş grammış. Bir de şöyle kimyon var. Kimyonun fiyatı ise beş buçuk lira. Bu da yetmiş beş gram. Hemen şöyle nane var. Nane de otuz gramlık. Fiyatı ise iki lira. Ve şöyle yine e, Destan markasının çörek otu var. Fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Bu da yetmiş beş gram. Ve hemen burada ise bakın susam var. Susam da ne kadarmış? üç lira yirmi beş kuruş. Bu da yetmiş beş gram. Burada ise bakın kekik var. Şu kekik de otuz gram. Fiyatı ise üç lira, üç lira yirmi beş kuruş. Şöyle toz tarçın var. Toz tarçın beş buçuk lira. Bu da böyle yetmiş beş gramlık. Bir de şöyle Hindistan cevizi var. Hindistan cevizi de ne kadarmış? Bu da elli gramlık, fiyatı ise dört buçuk lira. Domates salçası var Yurdum markasının. Şu şekilde. Bunun da fiyatı ne kadarmış? sekiz yüz otuz gram, sekiz lira yirmi beş kuruş. Hemen burada bakın Yurdum markasının biber salçası var. Hem acı hem de tatlı iki çeşidi var. Bu da böyle dokuz lira, altı yüz elli gramlık. Bir de şöyle tatlı olanı var.
Hemen sizlere sütleri de göstereyim. Sütlerin böyle yeni fiyatları var arkadaşlarım. Bunlar böyle yeni fiyat. E, fiyatları değişmiş. Bakın şöyle yarım yağlı süt. Bu şekilde göstereyim. yedi lira yirmi beş kuruş. Şöyle yarım yağlı. Bir de şöyle tam yağlı olanı var. Bunu da göstereyim. Bu da sekiz lira kırk kuruş. Tam yağlı. Bunlar da fiyat artışı olmuş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bu şekilde sütler. Arkadaşlarım son olarak şunu da göstereyim. Zaten bugün salı ve bugün salı aktüel ürünlerde ürünler videosunda çek, e, çekemedim. Çünkü bu yoktu. Sonradan getirmişler. Hemen bunu da sizlere göstereyim. Bakın e, Tirebolu çayı. Bunun da fiyatı hemen bakıyorum ve göremedim maalesef. Fiyatı sanırım yirmi beş liraydı. Ama burada göremedim. Şöyle Tirebolu'nun çayı. Arkadaşlarım sizler için e, BİM'in temel gıda ürünlerini çektim. Tabii ki güncel fiyatlarıyla fiyatlar yine biraz yükselmiş. Onları da sizlere zaten gösterdim, belirttim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.